Getirmek istedim diyor ya, sağ olsun, biz sorunumuz olursa kendimiz dile getiririz diyelim, devam edelim. Biz hissetmiyoruz ama bir hesaplama yaptık. Petrol fiyatları o kadar aşağı geldi ki. Petrol neredeyse içme suyu fiyatını yakalayacak yakında.
Petrol fiyatlarında düşüş durmuyor. Brent tipi petrolün varil fiyatı 45 dolara kadar geriledi. Petrol sudan ucuz sözü neredeyse gerçek oluyor. Petrolün litresi 28 sent, suyun litresi ise 23 sente denk geliyor. Bu hesapla petrol sudan sadece 5 sent pahalı. Petrolün varili 45 dolarken bu miktarda suyun fiyatı da 37 dolar civarında. Yani suyun fiyatı petrole oldukça yaklaştı. Petrolün çıkarma maliyetlerinin su çıkarma ve ambalajlama maliyetinden çok daha yüksek olduğu da açık. Bunu göz önüne alırsak petrol sudan ucuz sözüne oldukça az kaldığı da bir gerçek. Amerikalı tüketiciler de şu günlerde 1 litre su veya süte benzinden daha fazla para ödüyor. Türkiye'de benzin fiyatlarındaki düşüş çok hızlı değil. Ancak petrol ürünlerinden 6 milyar doların üzerinde tasarruf sağlandığı belirtiliyor. Petrol fiyatlarındaki düşüş ne kadar devam edecek? Asıl soru bu. Türkiye, Hindistan, Endonezya, Güney Afrika gibi ülkeler petrolün düşüşünden enflasyon ve cari açık anlamında olumlu etkileniyor. Ancak İran, Venezuela, Rusya gibi ülkelerde petrol düştükçe ekonomik tablo kötüye gidiyor. İran uyarıyor. Petrol fiyatlarını düşürmeyi planlayan ülkeler pişman olacak. Burada adresin Suudi Arabistan olduğu da açık. Rusya'nın bu yıl %4 civarında küçülmesi bekleniyor. Venezuela'da da durum hiç parlak değil. Moody's, Venezuela'nın kredi notunu iki kademe indirdi. Ülkede para birimi değer kaybederken enflasyon yükseliyor. İnsanlar ellerindeki parayı daha fazla değer kaybetmeden harcamaya çalışıyor. Marketlerin önünde uzun kuyruklar var.
Bugün grup toplantılarında da konuşuldu o mesele. Pazar günü Fransa'da düzenlenen teröre karşı yürüyüş. Şimdi